Hani benim gençliğim anne?
Şimdi para için çıkarılan bir destan. İlk gün hafiften sonra morarmış, görmeyenler görenlere sorarmış. Zengin müteahhitler seni ararmış, şimdi fakirlere düştüm bin lira. Çarşıya götürdük gelemez oldun, üç kilo soğanı alamaz oldun. Üç gün ceplerde kalamaz oldun, her gün biraz daha battın bin lira. Bir binlik verseydik üç katlı eva, hem de satardılar hem seva seva. Şimdi bir sakıza yettim bin lira. Portmanı terk ettin, cepte kırıştın, dolar ile ters tarafa yarıştın. O en usta senden alta eriştin, her gün biraz daha battın bin lira. Mustafa Çavuşoğlu almış bir binlik eline, düşündükçe neler gelmiş aklına. Ne yapalım zamanın haline, hem güldürdün hem ağlattın bin lira. Her yüzüne güleni dostun zannetme, arkadan postuna sıçan çok olur. Yarın eşer sarar koyunu, ipile boyunu orçan çok olur. Bunu da diyen hakikaten doğru demiş.